Herkese merhabalar. CanerLester kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün korner taktiğinin part 2 kısmıyla karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle yapacağız bugün. Zaten biliyorsunuz artık oyunun sonlarına doğru geldik. Yani böyle abartılı kartlar, shapeshifter tarzı kartlar çıkmaya başladı. Yani hepimizin gördüğü gibi. Pozisyon değişimi olayını ben sevmiyorum. Yani o yüzden şu an kadroda da gördüğünüz gibi ekstra böyle yani farklı pozisyonda oyuncu göremezsiniz. Bir Zambrotta SBC'si vardı. Bence çok iyi kart. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Ben yaptım. Yani şu anlık da memnun gibiyim. Bu arada Gullit'i hemen satmayı düşünüyorum. Yani mid olan iş yapmıyor şu an pek. Sokrates alınabilir oraya. Bu yeni Shapeshifter kartı. Yani sonuçta neredeyse kendi mevkisi. En azından 8 numara oynatabilirsiniz. Bu arada videoya geçmeden şunu söyleyeyim. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Videolara bir süredir ara vermiştim. Kusura bakmayın. Yani taşıma olayı falan oldu. İşte farklı bir eve taşındık ve uzun bir süreçti. Çünkü ben depremden de etkilenmiştim. Yani bu da süreci uzattı sürekli bir şekilde. O yüzden bundan sonra daha sık video atmaya çalışacağım inşallah. En azından yani bu sene tamam neredeyse oyunun sonuna geldik ama seneye zaten çok akışkan bir şekilde neredeyse 2 günde bir hatta sürekli öğretici video atmaya çalışacağım. Tabii böyle draft videoları falan da atmayı düşünüyorum zamanla en azından. Yani elimden geleni yapacağımdan emin olabilirsiniz. Lütfen dediğim gibi abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Elimden geleni de yapacağım. Korner'e şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. Korner taktiğinde ana tuşlarımız var. Ben bu arada videoların hepsini, kesitlerin hepsini slow motion yaptım. 4 tane kesiti. L1 tuşuyla adamı seçeceğiz. L1, L1. Sonra hızlı koşmayla, yani hızlı koşmayla birlikte, ben de R1 bu arada, sizde R2 olabilir. Kalecinin yönüne doğru hareket ederek, kaleci nasıl hareket ediyorsa onun tam tersi hareket ederek boşa çıkartıyoruz. Ön direğe koşu ya da arka direğe koşu gibi. Şimdi bakın kaleciyi burada rakibimiz yönlendirecek. Herkes yönlendiriyor biliyorsunuz. Ortaya kadar çekti ki biz gol atamayalım diye. Ben burada adamı yanıltıyorum ve topu kaleye doğru gönderiyorum. Van Dijk'ı birden bakın yavaş yavaş getirip birden kaleye doğru koşturuyorum. Kaleciyi çekme zaten yavaş bir kombinasyon olduğu için tuş olarak, yani kaleci yavaş ilerlediği için adam o kadar hızlı bir şekilde oraya getiremiyor ve bu doğal olarak da gol oluyor. Bu taktik çok işe yarıyor. Genelde rakiplerinize quit attırmanız için valla yani çok önemli bence. Benim bu zamana kadar belki de en etkili yaptığım taktik korner taktiğidir. Diğer kesitimize geçelim. Kaleciyi yönlendirmezse tabii ki işiniz daha kolay olur ama yönlendirirse de bu şekil alternatifler var. Ben o yüzden bu kesiti zaten sizin için hazırladım.
Şimdi Cuadrado, bakın burada tekrar değiştiriyorum. Bu arada buradan sol ayaklı birinin açması gerekiyor. Ta ters ayaklı birini kullanmayı mümkün mertebe. Bakın yine kaleciyi çekmiş altı pasın oraya kadar. Şu an seçtik oyuncumuzu. Bakın bekletiyorum, bekletiyorum. Hafif geriye yapıyorum ki falsoyu hesap ediyorum orada. Bakın birden öne doğru koşturacağım Van Dijk'ı. Adamın önüne geçtim ve bütün kafa vurma, hava hakimiyeti olayı tamamıyla benim avantajım oldu. Çok rahat bir şekilde topu köşeye yolluyoruz. Bu arada kalecinin tuttuğu köşeye, yani çizgide adam olan köşeye vurmamaya çalışın. Eğer oraya vurursanız muhtemelen gol olmaz. Yani gol olsa bile şansa gol olur. Burada Cuadrado ile ortaya açacağız. Bu sefer Lucio vuruyordu galiba. Bakın yine kaleciyi çekti. Bakın ben kalecinin olduğu kısma falso olayını hesaplayarak getirdim. Van Dijk'mış pardon. Bakın deli gibi koşturuyorum. Bakın o da benimle birlikte oyuncu kaleciyi yönlendirmeye çalışıyor. Ama biz onu şaşırtıyoruz ve birden ön koşu yapıyoruz. Ön direğe koşu yapıyoruz. Van Dijk de topu çok rahat bir şekilde ağlara gönderiyor. Şimdi bu son kesitimiz olabilir. Bilmiyorum, bir dakika. Aynen son kesitimiz bu. Yaya Toure bakın şimdi hemen ters ayak olmaması için Paqueta'yı seçeceğiz. Bekliyoruz bakalım rakibimiz. Bakın kaleci şu an normal duruyor. Ama hemen tabii ki hemen her zamanki gibi kaleciyi hareketlendirdi. Bekliyorum. Bak sabırla bekliyorum. Lucio. Burada L2 şut. L2 şut yani rovaşata şut yapıyorum. Pozisyon icabı bunu yapmam gerekiyordu. Çünkü Lucio biraz daha geriden koştu. Çok geriden koştuğu için kafa vursa muhtemelen girmeyecekti. Ama ben geriden koşturup L2 ile vurmayı tercih ettim. Bu şekilde vurmak gerçekten yerine göre etkili. Stoper olmasına rağmen çok etkili bir vuruş yaptı. Dediğim gibi L1 ile adamı seçiyoruz. Sonra 2.5-3 bar civarı basıyoruz ve ön direğe doğru koşturuyoruz. Ya da kaleciyi hareket ettirirse eğer rakip takım ona göre reaksiyon olup ona göre aksiyon gösterip ön tarafa ya da arka tarafa o şekilde koşturuyoruz. Yani bakın çok ekstra goller bulabilirsiniz bu taktikle. Dediğim gibi pratik yapın. Lütfen pratik yapmazsanız yani genel itibariyle bu şeyleri nasıl diyeyim, bu taktikleri öğrenmeniz zor olur. Pardon son kesit değilmiş, bu son kesit. Şimdi bakın şimdi yine bu sefer Yaya Toure ile kullanacağım. Yani çünkü zaten olması gereken ayak kısmı. Lucio ile vuracağız bu sefer arkadaşlar. Şimdi Lucio ile Van Dijk zaten yani gerçekten iyi vuruyorlar. <laughs> Haklarını yememek gerekiyor. Lucio ile bakın burada bekliyorum. Bakın bu sefer biraz fazla basıyorum. Cuadrado'nun kuvveti bir tık az olduğu için. Ön direğe koşturuyoruz arkadan ve topu köşeye gönderiyoruz Lucio ile. Video şimdilik bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bundan sonraki diğer öğretici videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.